Selam arkadaşlar. Yeni bir yıldan yeni bir videoma ve yeni haberlerle hoş geldiniz. Bayağıdır, 2 aydır video çekmiyordum. Onun da birkaç sebebi var. Bir tanesi çok uğraştığımız bir iş var. O bir sonlansın istedim. İkincisi baba geliyor. Ben hamileyim. <laughs> 9 haftalıkken öğrendim yani. 11. ayda öğrendim hamile oldum, 12. ayda.
Anne.
Efendim anneciğim. Elimdeki son videoları attıydım. Sonra da video çekemem çünkü midem çok bulanıyor. Ve 4 kilo daha verdim hiç kilo almadığım için.
Anne babaya götürsün bana.
Götüreceğim aşkım. O yüzden de video çekmeyi bıraktım. Şu an size cinsiyeti de açıklayacağım. Bu videonun arkasına hemen o videoyu ekleyeceğim. Üçüncü bebişimiz ne olacak? Size söyleyeceğim. Bu arada şöyle aynen haline bakmayın çocuklar, gördüğünüz üzere.
Bak.
Görüyorsunuz. <laughs> Şu an şöyle 74 kilo geliyorum. Yani toplam 4 kilo daha verdim. 4-5 kilo daha verdim. Ameliyattan sonra, yani size söylediğimden sonra. Şimdi de bir kadın doktoruna terminim var. Oraya gideceğim. Ondan sonra artık haftada bir kere video atmayı düşünüyorum. Çünkü <clears throat> bu hafta işe de gitmiyorum. Beni eve yolladılar çünkü boğazım ağrıyor. Grip olduk hepimiz. <laughs> Hepimiz gribiz bu aralar, tokalara taktılar. Çok seviyorlar tokaları. Neyse arkadaşlar, o zaman ben şimdi hazırlanayım, hemen üstüme ceketimi atayım ve gidelim. Bu arada ne kadar özlemişim, konuşmayı unutmuşum yine. Arkadaşlar şimdi kadın doktorundayız. Bekliyoruz.
Bakayım dişini. Bana bakayım bir.
Kadın doktorundan kağıt aldım. Onu Amtarzt'a imzalatmam lazım ki Frühkarenz'e çıkmak için. Çünkü kilo verdiğim için ameliyatımdan dolayı beni dün ameliyat eden kadın bir tane brief yazmıştı. Her neyse halledersem haber ederim. Bana kızıyorlar arabanın anahtarını arabada unuttum diye. <laughs> Şaka gibi ya.
Şaka anneciğim.
Sensin şaka. Buraya gel.
Oraya gel.
Ya işte hastalığım olduğu için ve ameliyat olduğum için işte de çok kötü olduğum için Allah'ım bir de kontak unutmuşsun. <gasps> Çocuklar benim kafayı yedirdi.
Bir de işte ameliyat olduğum için, kilo verdiğim için de hamileliğim boyunca beni evde tutmak istiyorlar. Yani beni ameliyat eden kadın dedi. Evde kal artık diye. Eslina gel. Hadi bakalım. Bu kağıt kürek işleri de çok oyalatıyor insanı. Oradan oraya yolluyorlar. Şimdi de işte kadın doktordan o kağıdı, dün aldığım hastaneden kağıdı onaylattım. O da onaylaması lazımmış. Şimdi büyük Amtsarzt onaylayacak. O onaylarsa inşallah çıkacağım. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi Hofer'e geldim. Bakalım bir. Tamam annem şimdi kamerayı açabildim. Çok şükür çocukları sakinleştirdikten sonra böyle elma himbeeri aldı Esila. Bir tane daha havuç alalım. Esila. Annem elma aldık ya. Burada böyle parayı ve rice aldı. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar her şey o kadar çok pahalanmış ki inanamazsınız. Gerçekten aşırı pahalanmış eşyalar ya. Şöyle şey mi alsam? Yumurtayı. Başka neler varmış? Bugün güzel bir şey yok. Bugün o kadar güzel bir şey yokmuş. Hadi yürü annem.
Ne var? Anne.
Hı.
Anne baksana bir.
Evet.
Tuvaleti.
Evet.
Bunun tuvaleti.
Evet, tuvalet için. Hadi yürü.
Bu da bu Bu da var.
Hadi yürü.
Bir şey var.
Ne yapıyorsun anne?
Oraya bakıyorum.
Tamam. Ne varmış orada? Hiçbir şey de yok bugün nedense.
Orada adam vardı.
Kendime bir tane shrimps aldım, canım istedi.
Vardı.
Balık. Hadi gel bu tarafa gidiyoruz, gel. Tam şu an burada bir işimiz yok. Şöyle buradan bir şey lazım değil zaten. Şöyle bir tane balık aldım Fridetler için. Hadi yürü annem, ye ekmeğini. Bitir hadi çabuk ekmeğini, sana içecek alacağım. Herkese ertesi güne merhaba arkadaşlar. Ben şimdi biraz hazırlandım. Çocuklarla dışarı çıkacağız. Bugün günlerden çarşamba ve pazar günü müydü? Cumartesi? Yok. En son cuma günü dışarı çıkmıştık. Hani böyle gezmeye, ne bileyim böyle dışarı alışverişe çıkmıştık. Cumartesi tüm gün evdeydik. Bu hafta da evdeydik. Sadece dün işte bir doktora gittiydik. Bugün o işlerimi hallettim. Çok şükür doktor işlerimi hallettim ve istediğim kağıda da ulaştım. Bugün e-mail üzeri her şeyi hallettim ve Früh Mutterschutz'a çıktım bugünden itibaren. Şöyle karnımı size biraz göstereyim.
Şu an tam kızım 20 haftalık ve 2 günlük. Yani 20 artı 2, 5 aylığız. Bunlar da benim eski eşyalarım. Yani daha hepsini atmamıştım çok şükür. Atmadığım da iyi oldu. Şöyle görürseniz karnım buradan gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, daha büyür işte karnım. Dediğim gibi o işi başardım. Çünkü ben iş yerine çok bayılma şey oldum, bayıldım. Mide bulantılarım çok olduğu için. O kağıdı da işte beni ameliyat eden kadın yazdıydı. Çok şükür dün onaylattım kadın doktoruna dediğim gibi. Bugün de Amtsarzt onaylattım ve bugünden itibaren zaten bu hafta kranktaydım hasta olduğum için ama bugünden itibaren ofisiyel 2,5 sene çalışmayacağım. Tabii bunun da bir mutluluğu var. İki çocukla işe git gel çok zordu ama gerçekten çalışmamak için yapmadım. Çünkü çok kötü olduğum için yaptım ve 2 aydır o yüzden de video çekmiyordum. Her neyse şimdi cuma günü bekliyorum. Cuma günü de o hayırlı haberi alırsam o zaman onu da açıklayabilirim. O zaman bomba gibi haberlerle gelmiş oluyorum. Çok şükür. Şimdi eşim çocukları aldı dışarı çıktı. Ben de hemen arkalarından çıkıyorum. Size sadece söylemek istedim. Çok mutlu olduğum için. Evet arkadaşlar. Şu an saat 6'ya geliyor. Çocuklarla alışverişe gittik Lidl'a. Birkaç bir şeyler aldık. Çekmeyi unutmuşum. Bu kadar bir zamandır video çekmiyorum ki artık her şeyi unutuyorum. Her neyse ben şimdi test yaptırmaya geldim. <coughs> Cuma günü için test termini, test lazım. İnşallah negatif çıkar, hastayım da bir haftadır evde test yaptım. Negatifti çok şükür. Ne diyecektim? Dudaklarım çok soyulduğu için labello sürdüm. O da böyle bir renk aldı. Ben şimdi test yaptırıyorum Cuma günü için. Çünkü Cuma günü terminimiz var. İnşallah Almanya'ya geçmemiz lazım. Bir de zaten şey olmadığım için, iğne olmadığım için Covid iğnesi. Gittiğim her yere de hamile olduğum için çok şükür testle girebiliyorum. Başka insanlar hiç giremiyor. Hamile olmayanlar. Onlara teste yaramıyor. Ama dediğim gibi şu an maske test yaptırmaya geldim. Çocuklar da Halit'le beraber orada oyun yerinde oyun oynuyor. Bakalım test yaptırayım hemen. Sonra kısa kısa çekiyorum işte cuma gününe kadar. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Şöyle bir içecek aldık Lidl'den. Çok bir şey almadım. Ispanak aldım. Şöyle ekmek aldım. Milchschnitte. Şu cipsleri çok seviyor Esila, aldım. Yoğurt. Siyah ekmek. Şundan aldım. Cavsil aldım. Burada yine ekmek var. Tereyağı aldım.
Anneciğim, anne, anne.
Elma. Bir tane kırmızı sos. Bir de Lahan neydi ya?
Anne, bunu açabilir misin?
Açacağım anneciğim.
Anne.
Pırasa aldım çünkü bunlarla gözleme yapacağız. İnşallah, çünkü canım gözleme istemişti.
Anne, bunu açabilir miyim?
Ben bunları bir toplayayım şimdi. Herkese cuma gününden günaydın arkadaşlar. Şu an saat 6, 6'yı 15 geçiyor. Ben hemen hazırlandım. Biraz makyaj yaptım. Saçlarımı, kaşlarımı boyadım. Saçım ıslak değil. Dün kıvırcık yaptıydım. Saçımı öyle yaptıydım. O biraz bozulmuş ama fark etmez. Şöyle üstümü giyindim. Bu arada bunu da yeni aldıydım. Şöyle buradan görebilirsiniz karnımı da. Ha. Çok heyecanlıyım. Gerçekten uyuyamadım da tüm gece herhalde. Saat başı uyandık. Yani ben uyandım. Eşim çalışıyor. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Allah'ım inşallah bu hayırlı cuma günü bu bizim işimizi halletmeye nasip etmeye nasip eder. Bakalım. Her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Aslında bu hafta çok şey yaptım. Bir sürü şey yaptım ama hiçbir şey çekmedim. Çünkü bundan sonrası kabul olursa uzun olabilir. O yüzden dedim kısa tutayım ve sizi de her şeyle şey yapmayayım. Aslında dün annemgile gittim. Tüm gün annemgildeydim. Hamsi yaptık ettik. Hani aslında çok çekecek şeyim vardı ama dediğim gibi bugün çekelim. Bir de daha hastayım da boğazım ağrıyor. Hani geçmedi daha hastalığım. Bu da üstümdekini de Zara'dan aldım. Bir hafta önce, bir hafta olmadı, 9 euroya düştüydü. Baya güzel kumaşı falan da. Hani rahat bir kumaş. Her neyse. Şimdi Halit'i bekliyorum. Annemi bekliyorum. Annem alıp gelecek. Çünkü çocukları uyandırmak istemedim. Dışarısı da soğuk. Onlar uyusun. Çünkü saat 8'de orada olmamız lazım ve Almanya'ya gitmemiz lazım yine. Uzak buraya. Bakalım. Annem gelsin. Biz de çıkarız inşallah. Sonra da size haber ederim. Saçımı değiştirdim. Hiç hoşuma gitmedi öyle. Saçımı arkadan böyle bağladım. 2-3 tane bıraktım. İsterseniz böyle güzel olsun isterseniz saçınız, makyajınız olmuyor. Hemen midem bulanıyor diye böyle kuru ekmek yiyorum. Laugenstange. Ondan sonra kendime kahve yaptım. Kahve içeceğim. Bekliyorum annem gelir şimdi. Yani Halit gelir. Onlar da şimdi gelirler.
Ne diyecektim? Neyse. <laughs> Devam çekerim. Çok şeyim bırak. Evet arkadaşlar, şu an Almanya'dayız. Geldik, bekliyoruz. Bakalım. Maskemi de çıkarayım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten. Bakalım ne olacak. Saçımı da böyle yaptım. Bir de burada da saçlarım çıkıyor artık. Döküldüydü bir sürü. Artık geri çıkıyorlar saçlar çok şükür. Her neyse, çocuklar annemlerde. Annem de evde kaldı. Uyandılar onlar da ben tam evden çıkarken. Hastayım, boğazım ağrıyor. <laughs> Burada da soruyorlar hasta mısınız diye, ben yok. Yok yaptım. Ama korona değilim sonuçta, test yaptım. Sadece Esila hasta diye biz de bütün haftadır hastayız. Bakalım, çok heyecanlıyım, bekliyorum burada odada. Korona yüzünden hepimizi aynı odaya almıyorlar. İnşallah Allah büyük, hayırlısıysa olur, hayırlı değilse olmaz. Aslında her şey oldu sayılır ama bir imza atmadan da kimseye bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden söylemedim de. Yani sadece en yakınlarım biliyor, 2-3 kişi. O da sevincimizi paylaşmak için de tabii. Bu maske de beni öldürüyor. Aslında hamileler bunu takması gerekmiyor ama neyse, takalım artık. Bakalım artık. Size haber edeceğim. Her çelik duygularınızı alalım.
Tırsıyorum.
Ne için?
Ne bileyim.
O kadar istedik istedik. Şimdi oluyor.
Aynen, hayırlısı.
Hayırlısıyla inşallah. Tabii siz daha ne olduğunu bilmiyorsunuz. Fix olsun. Allah izin verirse. Bu arada Halit de işten geldi. Ben de saat 5'te kalktım. Uyuyamadım. Heyecandan. Gece de uyuyamadım. Demek ki bir de çocuklar yüzünden uyuyamıyoruz.
Aynen.
Karnıma karnıma vuruyorlar. Neyse bakalım, bekliyoruz.
Her şeyin hayırlısı.
Aynen, bizi böyle bir odaya aldılar size. Şöyle bir odanın içinde bekliyoruz. Korona yüzünden. Küçücük odada beklemek zorundayız. Allah'tan tuvalet var.
Konuşacağım, ne diyeceğim?
Anlatacağım. Az önce ne için nereye gittik? Anlat.
Otele gittik.
Evet. Ne için gittik?
Allah'ın izniyle bir ev aldık. Rabbim nasip etti.
Ev değil, daire. Ev başka, daire başka.
Daire. Daire işte.
Evet.
İşten geldim, kafam üstümde değil, o yüzden.
Kaç aydır, tam 12. ayın başından beri bunlarla uğraşıyoruz. Evi bakıyorduk, ettik. Ve Almanya'dan ev aldık. 4 odalı.
Çok şükür. Bugün de noter işimizi hallettik. Banka işleri falan hep hallolmuştu. Ama noter işi hallolmadan, garanti olmadan bir şey söylemek istemedik. Şu an çok şükür bir ev sahibi olduk. Anahtarı da almadık. 2 hafta bekleme süreci var değil mi? Onlar için, hani onların evi boşaltması için iyice hani evi zaten boşaltmışlardı işte, noter öyle karar veriyor. 2 hafta, ikinci ayın 15'inde en geç bize ev vermeleri lazım. Bakalım, ama bugün gidersem evin boş halini bir daha bir video çekeceğim. Ondan sonra fotoğraflarını çekeceğim. Önceki ve sonraki halini de size gösteririm. Bu arada Almanya'da ev taşındığımız yer.
Almanya'da sınıra 200 metre.
Sınıra. 200 değil, 1 kilometre var. Yani var arabayla 2 dakika arabayla 2-3 dakikada varıyorsun Almanya'dan da sınıra.
Aynen o civarda.
Halit'in işine de yakın. Artık köylü olduk.
Köylü mü?
Yani böyle bir şehirden şeye indik, şehirden indik köye.
Şehirde ne varsa sanki.
Ama olsun, ev büyük. 4 odalı. 104 metrekare.
108 metre.
104.
Neyse tamam.
Tamam. Ya Kaufvertrag'da yazıyor.
<laughs>
Niye abartıyorsun ki şimdi?
Abartıyor mu?
Yani niye 4 metrekareden ne olmuş? Kaufvertrag'da 104 yazıyor.
<laughs>
İşte erkeklerin mantığı biraz şey yani. Neyse boş verin, anladınız siz. Şimdi biz eve gidiyoruz. Annem yanına, çocukların yanına. Akşama da bakalım. Belki eve bakmaya gidebiliriz. Immobiliencinin Türkçesi ne?
He?
Immobilien.
Şey emlakçı.
Ha. Emlakçıyla işte konuşmamız lazım. Çünkü birkaç şeyler, ölçüler almamız lazım. Bu kez ama ölçü şeyini unutmayalım, biliyor musun?
Ölçü şeyi metre.
Metreyi unutmayalım. Evet, o kadar arkadaşlar.
<laughs>
Türkçem bu kadar olduğu için.
Ölçü şeyi.
Niye getirmedin geçen gün? Çünkü ölçmemiz lazım ki neyi nasıl nereye sığacak.
Normalde kafamda oluyordu. Fuş'a gittiğim şeyde bırakmışım o yüzden.
Yani bir kendini övmeler. Övsünler bakalım.
Övmeler artık fayans mayans arıyoruz.
Artık fayansçı da oldu eşim. <laughs> Fayansı döşemeyi öğrendi. Bizim zaten eve de fayans döşenecek. Neyse bakalım, her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Anahtarı alınca her şey.
Fayans, Fliegen gitti, boya, kime ne lazımsa alo demesi yetiyor.
Aha.
Montaj işleri.
Başka?
Kar yakında yani geldi kartlar da kalemler gelecek.
Ne kartları geldi?
Firmanın kartları geldi.
Nerede?
Hasan'da.
Ben de diyorum ben niye görmedim? Hı hı. Bir iki üç aydır güya kartlar hazır daha gelmedi.
Evet. Yo geldi Hasan'da şey gelmiş de kalemler gelecek kalem.
Hı hı. Ne kalemi? Kalem de mi yaptırdın?
Ya,
Vay be adama bak, kalem de yaptırmış. Hangi renk yaptırdın? Siyah mı?
siyah sarı.
Siyah sarı. Yo ben kurşununu sordum. Siyah mı yaptırdın mavi mi?
<laughs> Siyah da.
İşte adam business firması var ya. Neyse Allah izin verirse bu arabada yakında gidiyor.
<laughs>
Çünkü biz satmak istemesek de artık araba kendi gidiyor. Dün 20 euroluk tank yaptık. Bugün tank bitti. Araba 50'den fazla yukarı çıkmıyor. Yani şu bizi bir ayda idare etsin.
İnşallah idare eder.
İnşallah.
Yoksa ekstra araba satın almak zorunda kalacağız.
Çünkü Almanya'da taşınacağımız için Almanya'ya Novo dememiz lazım yoksa.
Yo bu arabalar buradan Avusturya'dan Almanya'ya götürünce Novo ödemiyorsun. Almanya'dan Avusturya'ya getirdiğin zaman Novo ödüyorsun ama 100 euro mu ne ödüyorsun?
Ya bu araba zaten değeri 100 euroya düştü.
<laughs>
Gerçi araba bozuldu arkadaşlar. Araba gitmiyor. Otobanda bile çekmiyor. Normalde 80'in ya bizim BMW varken Halit Bey 80'e bir saniyede çıkarken bunda basıyor artık.
80'e 5 dakikada çıkıyor.
Ayağı sonda gazda adam 80'den aşağı geri düşüyor.
Ben arabayı niye sattım? Ev alabilmek için sattım. Hedefime ulaştım çok şükür.
Aynen. Şimdi de inşallah bütün her şey yaptırdıktan sonra kendimize yeni bir araba daha alacağız. BMW de olabilir. Bana da ekstra araba olabilir. Bana söz verdi o ev alırsa. Arkadaşlar bunu duyun unutmayın. Bana söz verdi. Ev olursa dedi sana araba alacağım dedi.
Bak ağzımız yırtılacak.
Bakalım. Neyse ben burada bu videoyu kapatıyorum. Daha annemgile gideceğim. Annemi alacağım.
Videoyu mu kapattın?
Evet videoyu kapattım çünkü dün de çektiydim. Çok uzun oldu baksana 5 dakikadır konuşuyoruz.
Nasıl?
Bu evi şimdi kündigen etmeye gidiyoruz. Yani kündigen Türkçesi neydi?
Çıkış vereceğiz.
Ha, şimdiki eve çıkış vermeye gideceğim. Çocukları alıp Halit de uyuyacak. Sonra da bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.